Cengiz, dünkü konuşmamızı bitirmedik.
Ha iyi. Yetmedi mi itip kalkmalar?
Yetmedi. Millete bok atıp durma lan. Kimsenin suçu yok. Sen bildiğin baş belası herifin tekisin.
Git ya Ömer.
Kimse umurunda değil senin. Değil mi baban seni ilk gördüğünde ne dedi?
Deme lan. Ne istiyorsun benden?
İnsanın arkadaşı önemlidir dedi. Bazı arkadaşlar insanı yüceltir, bazıları dibe çeker dedi.
Çekilmeyin lan o zaman.
Ali de bu herife dikkat et dedi.
Bu herif canını bir gün çok fena yakacak.
Niyeymiş o?
Nerede bir bok görsen üstüne atlıyorsun da ondan. Kendi bokunu hep başkalarının üstüne atıyorsun da ondan. Kendinden başka kimseye. Yok, düzeltiyorum. Kendine bile hayrın yoktu ondan.
Ne duruyorsunuz lan o zaman burada? Olun gidin.
Ne param varsa alın yapmayın. Ya yapmayın.
Otur! Otur!
Baba?
Az kalsın vuruyordun lan babanı. Az kalsın ortak ediyordun kendi belanı bizi. Ali abi, adam kaçırmak, zorla alıkoymak kaç yıl yeriz?
En az 5. Tanırsa tabii bizi.
Ne yapıyorsunuz ya siz? Ha?
C.E.
Ali abi, ya cinayet?
Müebbet.
Ali abi.
Baş belası herifin tekisin lan Cengiz. Senin yüzünden müebbet yiyeceğiz.
Yapmayın. Cengiz, söyle yapmasınlar.
Niye aramadı?
Çünkü
Niye? Niye baba? Niye gelip almadınız beni? Her gün bekledim gelip almanızı. Kimsesiz diyorlardı okulda. Babam arabasını şöyle bir okulun önüne çeksin de görün dedim.
Bırakılır mı lan bacak kadar çocuk? Eşya mı lan o?
yapmayın. Alacaktık. Hep özledik. Hep eksikliğini çektik. Annesi perişan oldu. Her gün ağlıyordu. Ama sonra
He. He.
Ne oldu sonra?
Hamile kaldı. Bıraktığımız çocuk geriye gelmiş gibi oldu. Paramız birikmişti. Oğlumuz doğmuştu. Çektiğimiz acı bitmişti.
O da olmasaydı alacak mıydınız beni? Niye döndünüz madem? Hı? Niye eve döndünüz? Hı?
Çünkü kolay geldi. Çünkü o gecekonduya dönmek istemedin. Çünkü sınıf atlamıştın. Bu oğlun öbür hayatına aitti. Şimdi yenisi var değil mi? Eskisini bırakırsanız kimse anlamaz zannettiniz. Kimse anlamaz gecekondulu olduğunuzu. Doğruyu söyle. Utandınız değil mi? Cengiz'den değil, kendinizden.
Baba.
Evet, evet, evet. Söyle vurmasınlar. Özür dilerim. Evet.
Baba. Baba. Baba.
Cengiz. İşe yaramaz adamın tekisin. Ama utanması gereken onlar. Senin hiçbir suçun yok.
Yok mu?
Yok tabii. Nereden biliyorum biliyor musun?
Nerede?
Bizim gibi arkadaşlarım vardı ondan. Halimize bak lan. Ben bunları yapacak adam mıyım? Hayatımda silah eylemedim Cengiz. Biz senin için adam kaçırdık. Biz senin için hapse girmeyi göze aldık Cengiz.
Ne? Bitti mi şimdi? Vurmayacağız mı? Ne? Ne gülüyorsun lan? Katil miyim lan ben? Adam mı vurdum lan hayatımda?
Bu aileyi salla Cengiz. Senin gerçek ailen burada duruyor.
Cidden ailem misiniz lan siz benim? Ha? En güzeli suç ortağı mısınız şimdi? Ha?
Yürü kanka.
Oğlum krizi atlattıysan bir şey soracağım.
Kız meselesi mi?
He. Dün pazarda bir kızla tanıştım. Adı Eyşan. Oğlum çok güzel lan.
Sor bakalım, danış kardeşine.
Bana niye danışmıyorsunuz lan?
Kızı dövdürtmek istersek sana danışırız Ali abi.
Lan kıçımızı yırttık senin için. Şimdi böyle mi oldu hayvan? Gülme lan, gülme geliyorum lan yakalarsam. Söyle lan, söyle lan hangi kız lan, hangi kız oğlum, hangi? Ha?